Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Japonya 2. Dünya Savaşı çekiyoruz arkadaşlar. Normalde Güney Kore çekecektim ama arkadaşlar vazgeçtim. Ayarlarımızı yapalım. Ayarlarımızı yapalım arkadaşlar ve başlayalım. Teknoloji puanlarımızı verelim arkadaşlar hızlıca. Bir dakika arkadaşlar. Evet, teknoloji puanlarımızı verdim. Aa, orduya vermedim maalesef. Orduya kalmadı ama arkadaşlar biz şeylerimizi yapacağız. Arkadaşlar bu arada modlu şey çekecektim ama modlu şeyde ekran kaydedici bir türlü olmuyor. Giriyorum oyuna arkadaşlar. İşte başlatıyorum ekran kaydedici. Hiçbir sorun yok ama birkaç dakika sonra direkt kapanıyor ekran kaydedici. Bu sorunun çözümünü bilenler yorumlara atabilir arkadaşlar. Mutlu olurum. Bu seri Mançuko'yu falan fethedeceğiz arkadaşlar. Belki Moğol Özerk Cumhuriyeti ve Moğolistan'da fethedebiliriz. Ama Moğolistan komünizmle yönetiliyor. Yani bu Sovyet'i kızdırabilir. Sovyet'le aramız iyi. Evet arkadaşlar, ordularımızı basalım. Aa, bir dakika, vergiler almayı unuttum. Evet. Böylece daha fazla gelirimiz gelecek arkadaşlar. Evet, bu arada onlara yeterlidir. Kendileri sanırım 25.000 ekonomileri var. Bizi çok çok seviyorlar. Ama <laughs> özür dilerim Mançuko. Seni almam lazım. Mançuko devletine savaşımızı ilan ettik arkadaşlar. Hızlıca ilerleyelim. Evet, çok iyi ilerliyoruz. İlk tur bütün saldırılarımız başarılı oldu arkadaşlar. Çok iyi.
Evet. Aman bir dakika. Bu tur başkente gireceğiz inşallah arkadaşlar. 8000'lik orduyla gireceğiz. Sanırım düşecektir başkent. Evet, çok iyi ilerliyoruz. Allah bir dakika. Evet, hatamızı düzelttik. Şimdi hızlıca Mançuko üzerinde ilerliyoruz. Bu tur Mançuko biter diye umuyorum. Arkadaşlar bu serideki amacımız arkadaşlar en geniş faşist Japonya sınırlarına ulaşmak. Mesela Çin'den şöyle bir toprak falan alacağız arkadaşlar. İşte Avustralya hariç Okyanusya'nın tamamını falan alacağız arkadaşlar. Bayağı bir şey yapacağız. Arkadaşlar evet. Mançuko'yla direkt şey yapalım. Barış imzalayalım. Aman bir dakika. Kendilerinin bütün topraklarını isteyeceğim. Evet. İlerliyoruz ve topraklarını istedim. Tabii ki de verecekler arkadaşlar. Arkadaşlar Moğol Özerk Cumhuriyeti sanırım adı. Onu da elimize geçirelim arkadaşlar. Kendilerinin sanırım 2000'lik bir ekonomileri vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Yo 3000'miş. Ordularımızı oraya doğru yönlendirelim. Asya üzerinde bu kadar hızlı ilerlememiz diğer devletleri rahatsız edebilir. Sovyet bizle hala iyi ilişkiler tutuyor. Ve Moğol Özerk Cumhuriyeti'ne de savaşımı ilan ediyorum. İlk turda bitireceğimizi umuyorum. Evet, ilk turda da bitti. Gönderdim ve kabul ettiler. Arkadaşlar Şeye saldırırız arkadaşlar, Moğolistan'a. 4000'lik bir ekonomisi var ve 23 tane toprağı var. Gerçekten fazla sayıda bir toprak. Ve 4000'lik bir ekonomi yani alabilmemiz için çok kolay olur. Asimileri de gerçekleştirelim bir yandan. Evet. Allah, Sovyet'inkine girdim. Moğolistan aslında bizim için gerekli değil ama arkadaşlar. Yani bedava 23 toprak. Öyle diyeyim size. Evet arkadaşlar. Moğolistan üzerinde de çok güzel ilerlememizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ilerliyoruz. Moğolistan toprakları üzerinde, yani Moğolistan topraklarında alıyoruz arkadaşlar. Çok da iyi. Arkadaşlar bu bölümün partisi olmayacak. Yani yarın part 2 gelecek arkadaşlar. Şu an zaten akşam. Ben bu part 1'i akşam çekiyorum. Yarın part 2, part 2'si gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar Moğolistan'da aldığımıza göre bu bölümü burada bitirelim. Hemen barış antlaşmamızı sunalım onlara. Çok hızlı ilerledik. Bir partta direkt 3 ülkeyi kendi himayemiz altına aldık. Gönderdim ve kabul ettiler. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bay bay.